Eğer Gladyatör iki filmine ilham veren tarihi karakterlerin başına gerçekten ne geldiğini öğrenmek istiyorsanız, bu video tam size göre. Altı ana karakterin kaderlerini inceleyerek, tarihin bize anlattığı detaylara dalacağız. birinci. Lucius Verus ikinci. Filmde Lucius, İmparatorluk sarayındaki tehlikelerle çevrili bir çocuk olarak tasvir ediliyor. Bu da annesi Lucilla'yı onu sürgüne göndermeye zorluyor. Lucius sahte bir kimlik benimsiyor. Ancak yetişkinliğe ulaştığında yakalanıyor ve efsanevi Maximus'un izinden giderek gladyatör olarak savaşmaya zorlanıyor. Bu dramatik hikaye etkileyici olsa da gerçek tarihi yansıtmıyor. Gerçekte Lucius Verus ikinci, Marcus Aurelius'un kızı Lucilla ile eş imparator Lucius Verus'un oğullarından biriydi. Ayrıca Aurelia Lucilla ve Lucilla Plauta adında iki kız kardeşi vardı. Ancak Lucius, umut vaat eden soyuna rağmen hiçbir zaman yetişkinliğe ulaşma şansı bulamadı ve amcası Commodus'un tahta çıkmasından önce genç yaşta hayatını kaybetti. Trajik kaderi hakkında çok az bilgi bulunsa da, Roma İmparatorluğu'nun tarihinde önemli bir rol oynayacak kadar uzun süre hayatta kalmadığı kesindir. İkinci. Lucilla. Lucilla, Roma İmparatorluğu'nda etkili bir siyasi figür ve stratejisti. Marcus Aurelius'un kızı ve eş imparator Lucius Verus'un eşi olarak konumu ona büyük bir önem kazandırıyordu. Kocası yüz altmış dokuz yılında öldükten sonra saygın bir general ve senatör olan Claudius Pompeianus ile yeniden evlendi. Yeni evliliğine rağmen etkisini korudu ve Roma'nın güç merkezine yakın kaldı. Ancak kardeşi Commodus ile ilişkisi gerginliklerle doluydu. Commodus, taht için dengesiz ve uygunsuz biri olarak görülüyordu ve Lucilla, yüz seksen iki yılında onu iktidardan uzaklaştırmak için bir komploya karıştı. Ancak plan, komplocuların biri Commodus'u planlanandan önce öldürmeye çalışınca başarısız oldu. İmparator komployu öğrendi ve Lucilla'nın Capri adasına sürgüne gönderilmesini emretti. Daha sonra burada idam edildi. Hikayesi, aile içi entrikaların Roma'nın kaderini nasıl şekillendirdiğini hatırlatan bir örnektir. Üçüncü. Marcus Acacius. Filmde Pedro Pascal tarafından canlandırılan Marcus Acacius karakteri hayali olsa da, Lucilla'nın ikinci kocası Tiberius Claudius Pompeianus'tan ilham alınmıştır. Pompeianus, Roma'da öne çıkan bir figür ve Marcus Aurelius'un güvenilir bir müttefikiydi.
Ancak hayatı, karısıyla ilgili olayların ardından temkinli bir yola girdi. Commodus'a karşı komploya katıldığına dair somut bir kanıt bulunmamakla birlikte, Pompeianus yaşlılık ve sağlık sorunlarını öne sürerek kamu hayatından çekildi ve İtalya'daki mülklerinin güvenliğini tercih etti. yüz doksan ikide Commodus'un ölümünden sonra Pertinax tarafından imparatorluk tahtına geçmesi teklif edildi. Ancak teklifi reddetti. Daha sonraki yıllarda Didius Julianus da ona eş imparator unvanını önerdi. Ancak yine kabul etmedi. İmparatorluk gücü mücadelesine katılmaktaki isteksizliği, dönemin siyasi istikrarsızlığını yansıtıyordu. Pompeianus yüz doksan üç yılında öldü ve oğullarından biri olan Lucius Aurelius Pompeianus, imparatorlukta yüksek mevkilere ulaştı. Ancak Caracalla'nın emriyle idam edildi. Dördüncü. Geta. Geta, Caracalla'nın kardeşi, babası Septimius Severus tarafından Roma İmparatorluğu'nun birliğini koruma girişimiyle eş imparator olarak atanmıştı. Septimius Severus, her ikisinin birlikte yönetebileceğine inanıyordu. Ancak kardeşler arasındaki rekabet belirgindi. iki yüz on birdeki ölümünden önce Severus, oğullarına birlikte kalmalarını, askerleri zenginleştirmelerini ve diğer herkesi küçümsemelerini tavsiye etmişti. Severus'un ölümünden sonra, imparatorluğu ikiye bölme fikri, senato ve ordunun birliğin zayıflamasından korkması nedeniyle rafa kaldırıldı. Rekabet hızla tırmandı ve Geta'nın suikasta uğramasıyla sonuçlandı. Sözde bir uzlaşma toplantısında Caracalla, muhafızlarına Geta'ya saldırmalarını emretti ve Geta annesinin kollarında öldürüldü. Geta'nın ölümünden sonra Caracalla, destekçilerine karşı binlerce kişinin idamıyla sonuçlanan acımasız bir baskı başlattı. Beşinci. Caracalla. Geta'nın ölümüyle birlikte Caracalla, Roma'nın tek imparatoru olarak gücünü pekiştirdi. Otoriter bir hükümdar olarak tanınmasına rağmen, iki yüz on ikide Caracalla fermanı aracılığıyla neredeyse tüm özgür Roma vatandaşlarına vatandaşlık hakkı tanıyarak popüler önlemler aldı. Bu politika, vergi gelirlerini artırmayı ve tebaası arasında desteği sağlamlaştırmayı amaçlıyordu. Ancak yönetimi entrikalar ve ihanetlerle doluydu. iki yüz on yedide Mezopotamya'daki bir askeri sefer sırasında Caracalla, kendi muhafızlarından bir asker olan Martialis tarafından, Praetorian prefekti Macrinus'un liderlik ettiği bir komplo sonucu öldürüldü. Suikast, Caracalla bir yolculuk sırasında mola verdiği sırada ani ve aşağılayıcı bir şekilde gerçekleşti. Ölümü, çalkantılı bir yönetimin sonunu simgeliyordu ve Macrinus'un kısa saltanatına yol açtı. altıncı. Macrinus. Senatoryal kökenli olmayan ilk Roma imparatoru olan Macrinus'un saltanatı kısa ve çalkantılı geçti. Caracalla'nın ölümünden sonra iki yüz on yedide tahta geçti. Ancak en başından itibaren zorluklarla karşılaştı. Caracalla'nın akrabaları Julia Soaemias ve Julia Maesa, Caracalla'nın gayrimeşru oğlu olduğu iddia edilen Elagabalus'u meşru varis olarak ilan ettiler. Suriye lejyonları Elagabalus'u desteklemek için taraf değiştirdi ve iki yüz on sekizdeki Antakya Savaşı'nda zirveye ulaştı. Mağlup olan Macrinus kaçmaya çalıştı. Ancak yakalanarak oğlu ile birlikte idam edildi. Onun yönetimi, Severus hanedanının sonu ile Elagabalus'un çalkantılı saltanatı arasında bir geçiş dönemi olarak tarihe geçti. Videoyu beğendiniz mi? Daha fazla ayrıntılı tarihi içerik için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.